Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim. Bugün sizinle beraber bu arabayı deneyeceğiz. Bakın görün. Bu araba ee, geçen gün aldığımız bu araba, gördüğünüz gibi şöyle göstereyim size arkadaşlar. Aşağılara doğru indikten sonra buralarda bir yerdeydi, bir bakalım. Tam şurada indirimde olduğu için arabayı satın aldık ve deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi araba burada. İndirimde olduğu için arabayı alıp deneyeceğiz şimdi. Bakalım araba nerede? Şurada arabamız. Hemen şu arabamıza bir binelim bakalım nasıl bir şeymiş. Hemen ben de merak ediyorum zaten. Tekerlekleri zaten offroad tekerleklerine benziyor. Hemen alalım içeriye bir bakalım. Evet, arabamızı içeri aldık. Gördüğünüz gibi arabamız şu anda içeride. Şimdi arabamızın bir modifiyesini yapalım. Armasını eklemeden önce elli beş yarışı yapmayı unutmayın arkadaşlar. elli beş yarış nasıl yapılır gibisinden video istiyorsanız ya sağda veya solda etiketli koyacağım arkadaşlar. Ona bakarak yapabilirsiniz. Şimdi bunu yapalım arkadaşlar. Arabamın şunu da yaptım. Brakesini de ekledim. Bakalım bunlar neymiş. Evet, en son neyse onu ekledim. Bunu da ekledim. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra enginesini de full ekledik. Ondan sonra şunu da yaptık. Evet, gördüğünüz gibi onu da yaptık. Ve bunu da yapacağız. Bakalım en son hangisiymiş. Evet, bunu yapalım o zaman. Şuna bir bakalım neymiş bu. Evet, gördüğünüz gibi arabanın motor kısımlarını değiştirme için bunu yapalım. Sonra horn olarak dokuz yüz ekleyelim. Gördüğünüz gibi dokuz yüzümüzü de ekledik. Legendlerini falan yapalım. Hemen yaptık legendlerini. Önceden sarıymış. Mavi yapmaya çalıştık legendlerini. Ve arabanın şu kısımlarına bir bakalım. Alt altında koymayı unutmayalım. Ondan sonra şuralara bir bakalım. Araba nasıl bir şey, nasıl bir desenleri varmış hemen bir bakalım. Evet, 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 araba çok güzel bir deseni varmış ama bu tarz araba istemiyorum bunu. Farklı bir tarz istiyorum bundan. Bakalım nasıl bir tarzlar varmış. Tamam, ben rengini boyarım daha iyi yani. E, benim pek hoşuma gitmedi o. E, şimdi şöyle bir bakalım metalikten ne renkler varmış. Hemen bir dönelim bir bakalım. Gördüğünüz gibi hangi renkler varmış hemen beraber bakıyoruz. Güzel renkler varmış. Yeşil de çok hoş durdu. E, biraz daha yukarıya bir gidelim. Başka ne renkler varmış hemen bir bakalım, göz atalım. Ama yeşil de çok hoşuma gitti. Yeşil renk yani bayağı hoşuma gitti az önceki yeşil renk. Onu yapabilirim aslında. Bir bakalım tekrar var mı o renk. Evet, o renk varmış ama kapalıymış. Bazı yarışlar kapalı olabiliyor. Yapacak hiçbir şey yok ona. O farklı bir şey yüzünden sanırım kapalı olma nedeni. Şöyle bir bakalım ne renk varmış. Hemen şöyle bir iyice bir bakalım.
Evet. Şimdi şöyle bir, iyice bir göz atalım. Şu renk de güzelmiş. Hiçbir zaman yapmadım. Yeni yapalım bu rengi. Şimdi ilk kez yapıyorum bu rengi gördüğünüz gibi. Metaliye bir de, bir de gelelim. Ee, siyah var mı acaba? Siyah, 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 siyah. Evet, siyah varmış tepede. Tamam. Bu da böyle olsun. Aşağılara doğru indikten sonra bunlar neymiş? Hemen bir bakalım. Görünmüyor neymiş? Heh. Galiba ruhmuş arkası gördüğünüz gibi. Nasıl olmasını istiyorsunuz? Tamam, arabamızın arkası böyle olsun. Burası kapanıyor gördüğünüz gibi. Kapatsak mı arkasını acaba? Ee, pek kapatmayalım. Öyle kalsın. Başka neler ekleyebiliyormuşuz? Of. Yani bunları da ekleyebiliyormuşuz gördüğünüz gibi. Bunları da ekleyebiliyormuşuz. Ama gerek var mı? Araba neredeyse mezarlık arabasına <laughs> döndü. Mezarlık arabasına döndü gerçekten araba yani ne bileyim. Sanki gerek yokmuş gibi geldi bana. Şimdi şöyle yapalım. Ee, şöyle en sondakini bunu ekleyelim. Gördüğünüz gibi böyle bir şey ekledik arkasına. Ve e, rohlara bir bakalım. Başka ne? Şöyle şöyle yapsak nasıl olur? Hmm. Böyle biraz saçma durmadı mı aslında? Hayır, biraz saçma durmadı gibi geldi bana. Ama böyle olsun. Saçma durmadı zaten. Güzel durdu hatta. Ee, tamam, burayı hallettik. Şimdi buraları biraz hafif aşağılara doğru indirelim mi diyecektim. Çok indirdik. Hatta indirelim, tam indirelim, güzel görünüyordu. Şimdi şunu da yapalım. Bu neymiş? Tamam, ön tarafıymış. Bu da işte ee, brakesiymiş. Bu da neymiş bakalım. Ben bir şey değiştiğini göremiyorum. Ee, bakalım. Değiştiğini göremiyorum. En sondaki hangisi de onu yapıyorum. Dediğim gibi torbasını ekledik. Ee, şimdi camlarını eklemeden önce offroad tekerlekleri eklememiz gerekiyor. Offroad tekerlekleri buna daha iyi gider diye düşünerek ekliyorum kesinlikle. Şöyle bir bakalım offroad tekerlekleri hangisi müsaitmiş, hangisi güzelmiş onu yapacağız. Tamam, bu tekerlek güzelmiş gerçekten. Hemen geri gidelim. Bir daha geri gidelim. Şuradan bir bakalım hangi renk yapalım şunu. Dominant var mı bir bakalım. Kendi rengi var mı? Hemen bir bakalım. Dominant yokmuş. Ee, başka? Buna yakın renk yapmayı düşünüyordum da ama yakın renkte pek yakın olmadığını gördük.
Ee, biz de bunu gri var mı? Gri de yok. Dark da yok. Royal da yok. Bunu o zaman direkt siyah yapalım. Yapacak hiçbir şey yok onun için. Bunu tek şöyle yapalım. Tamam. Offroad tekerleklerimizi hazırladık. Gördüğünüz gibi. E, sumukesini de yaptık. E, siyah yaptık sumukesini de. Arkalara doğru gel gelirken camlarda Windows yaptık. Süper, on numara beş yıldız. Şimdi arabamızı dışarıya çıkartabiliriz. Görüyorsunuz çok iyi bir araba olmuş gerçekten. Mükemmel olmuş. Gördüğünüz gibi. Şimdi arabamızın ön kaldırıyor mu lan bu araba? Ne yapıyor? Çok kaydırıyor. Aşırı derecede arabamız bayağı iyi kaydırıyormuş gördüğünüz gibi. Araba bayağı güzelmiş. Yani hızı nasıl onu merak ediyorum şimdi. Araba gerçekten iyiymiş yani. Güzel görünüyor. Gördüğünüz gibi. Bayağı iyiymiş. Kaydırıyor mu? Hayır, araba kaydırmıyor. Bakayım. Kaydırıyormuş, tamam. Ama zor. Kalkışı bayağı zormuş. Kalkış olarak zormuş. Bayağı gördüğünüz gibi. Bayağı zor. Hani bakın. Görüyor musunuz? Gaza bastığı zaman araba kendini kaydırıyor. Ama kalktığı zaman da neredeyse araba uçuyor yani. Çok hızlı gidiyor araba böyle de. Gördüğünüz gibi bayağı hızlı gidiyor. Böyle de bayağı hızlı araba. Arabayı beğendim arkadaşlar. Almaya değer. Yani bu tarz araba seven arkadaşlar alabilir. Araba hızlı. Yani o kadar gördüğünüz kadar değil aslında. Ama gene de hızlı. Yani hızlı denilebilecek kadar hızlı. Görüyorsunuz, böyle de sürüyoruz. Bazı arkadaşlar abi böyle de sür demiş de biz de sürüyoruz. V tuşuna biraz basalım bakalım. V tuşu içten. Bakalım içten nasılmış. Arabanın içi böyleymiş. Hani pek ne bileyim hoş da durmazsa araba böyle güzel. Şimdi şöyle bir sürelim bakalım böyle nasıl sürebiliyoruz. İyi mi kötü mü sürebiliyoruz böyle bir bakalım. Umarım iyidir. Şoförümüz iyidir umarım. Kaza etmeyiz. Kesinlikle kaza etmeyelim. Araba lazım. Şimdi şöyle bir gidelim. Evet, buradan da geçtik. Süpersin. Şuradan da yavaş yavaş geçelim. Evet, geçtik. Şimdi bunlara bir korna çalalım. Biraz hızlansınlar.
Araba güzel kornası varmış gerçekten. Gördüğünüz gibi. Şimdi ilerleyen zamanda daha iyi arabalar gelirse onları da çekmeye çalışacağız G T A. Artık gelecek seneye getirir büyük ihtimalle. Gelecek sene umarım G T A altıda çıkar, kurtulmuş oluruz. Daha farklı oyunlar, daha farklı seriler gelir. Şimdi böyle bakılırsa çok hızlı bir araba da değilmiş aslında. Azıcık bir hızı varmış. Of, bu tarz arabaları seven alabilir arkadaşlar. Dediğim gibi araba mahvoldu. Arabanın bir şeyine bir bakalım şöyle. Bir duralım şöyle. Arabanın bir öncelikle şöyle bir açalım arabamızı. Öncelikle şöyle, şöyle bir arabamızı açalım. Şöyle bir yapalım. Nereye aç-, açılıyormuş? Evet, gördüğünüz gibi, e, motoru açıldı görüyorsunuz. Motorları bu kısımda böyleymiş gördüğünüz gibi. Böyleymiş. İşte bu da bu kadar böyle bir şeyler işte. Görüyorsunuz. Araba yani farklı bir şey yok arabanın aslında. Farklı bir, e, özelliği yok. Sadece dış yapısı güzelse güzel. İç yapısı önemli değil. Yani adamlar iç yapısına önem vermemişler. Sadece dış yapısına önem vermişler. Dediğim gibi. Ee, tekrar arabamızı kapatalım. Tekrar kapatalım arabamızı. Kapattık. Arabamızı tekrar sürmeye çalışalım. Evet, arabamızı biraz kum, kumda sürelim. Kumda nasılmış? Kumda da bayağı dediğim gibi kaygan. Zemin kaygan olmadığı halde burası kayıyor gördüğünüz gibi. Yani öyle böyle değil. Gene burada nasıl uç, uçamadık gördünüz mü? Aa, bakalım buraya çıkıyor mu bu araba? Buraya giriyor mu? Giremez ki. Büyük geliyor arabaya. Arabaya bayağı büyük geldiği için oraya giremiyor. Araba yani almaya değer arkadaşlar. Almak isteyen için. Dediğim gibi ama araba kıçını kaldırdığı zaman zor kaldırıyor. Mesela birisi sizi kovalıyor diyelim. Tamam mı? Şöyle birisi sizi kovalıyor. Siz kaçana kadar adam sizi vurur. Bakın. Kaydırıyor. Tek kaydırıyor bakın. Tekrar durayım. Durdum. Görüyor musunuz? Bak durdum. Görüyor musunuz? Bak durdum. Sadece W tuşuna basıyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Yani araba kendini kaldırana kadar seni yüz kişi vurur. Öyle düşün. O kısımda, o kısımda bence ben bu arabayı beğenmedim. Ama hız konusunda araba iyi. Hızlı yani. Başka bir türlü beğenmedim yani arabayı. Arkadaşlar bu videomuz da buraya kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Videoma like atmayı, ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Kendinize.